Rüyalarıma giriyor ya. Bacağıma kramplar gire gire uyanıyorum abi.
Kalk. Cloud bu arada son tercih.
Bence sağ kazanır.
Sağ'ın pikeyi gayet okey. Ee, Zushin, e, pardon, e, Zask ve zaten Link meta içi. Cloud yükselişte. Rabi ve Grock'la güzel bir senaryoları var. Hanabi Lolita'nın ne kadar iş, işleyeceğine bağlı Altmer'in kazanması.
Vallahi şöyle söyleyeyim, sol tarafın kompozisyonu kötü değil. Hani kitle kontrolleri var, hazırlayıcı olarak takım savaşı yapabilecekler.
Doğru.
Burada birazcık şey var sanırım, S iki G olmasının da.
Tabii Nehir'in orada merhaba dedi.
Merhabana merhaba kardeş dedi hatta.
Merhabana merhaba kardeş dediler. Kont üzerinde hasarlar var mı? Şöyle bir bakalım.
Sersemletti.
Tiaru bölgeye gelen isimlerden biri.
Dikkat lazım.
Shigibum destek getirdi buraya.
Pago.
Pagu terste kalır mı? Onu takip ediyorlar ve ilk kan dökülüyor.
Işınlanma gitti ulti. Uuu.
Tiaru ona bir cevap verilmek istendi. İntikam hızlı alınıyor Shigibum tarafından.
Kazuya. Bir skorda.
Hatta Kont'u da isteyecekler.
Sigibum.
Shigibum yeterli mi hasar? Kazuya bir tane daha oynar mı?
Son vuruş.
Kont yaşıyor.
Aa, kalkan geldi. Kalkan geldi.
Ya beğenmiyordun kalkanları.
Abi ben kalkanı beğeniyorum.
<laughs> Ya şaka yapıyorum canım.
Genellikle beğendiğim bir şeydir kalkanlar ama Hanabi'nin yanında ka- kalkan.
Çıkartabilecek mi? Bir kere daha alıyor Zushin geri, skor çıktı. Pagu intikam isteğinde.
Ulti bastı, ulti bastı.
Saviom kendini kontrol etmek için şöyle bir Pagu'ya doğru hasar çıkarttı. O intikamı sen değil üzerine ben alırım diyor. Pagu da yerde. Tiaru mükemmel başladı şu ana kadar.
Evet, Lunar şu anda kaplumbağa aldırmak istemeyecektir. Kasu'ya gelmeye çalışıyor. Saviyor ışınlanması attı. Tiaru'ya mükemmel sersemletme etkisi ve sonucunda alınmış skorla birlikte kaplumbağa bir skor daha gelecek.
Nazar değdi.
Lunar oynattı oynattı iki skor ve kaplumbağa kazandırdı takımına.
Evet, Kazuya kaldı Kaplumbağa. Senin de söylediğin gibi S iki G alt koridordaki o minik sürtüşmeden kötü ayrılmış gibi görünse de Kaplumbağa özelinde ciddi hasar aldı.
Çıkıyor. Begin. Begin Tiaru'nun ultisinden milyonlar sayesinde kaçmayı başardı. Burada hemen üste dönüp canını resetleyecek. Bir anlamda kaplumbağayı almaya çalışıyorlar. Pago. Rakibinin anamisini darlamaya devam ederken Savion içeri doğru girdi. Lunar havaya doğru kaldırıyorlar.
O edit.
Yere doğru sabitlendi. Lunar çıkabilecek mi? İki kişiyi tutmaya başardı. Işınlanmasıyla beraber takımına kaplumbağa kazandırarak geri doğru uzaklaştırıyor. Paco hala da birebir kapışmalarını da göreceğiz koridorlarda, ittirmelerde.
Evet, yine Kazue'de kalıyor Kaplumbağa.
Orada neler olacak onu da merak etmiyor değilim. Bu arada Şafak Vadisi'nin son kaplumbağası sahnede. Lunar'ı geri doğru alabilecek mi? Hayır. Röntgen arkadan kapatıldı. Canı çok az Lunar. Ultisiyle beraber Röntgen'i harika çekiyor. Lunar'ın resmen ee, ne diyelim yıldızlaştığı mücadele olabilir bu tekrardan.
Kesinlikle öyle. dört skor birden buldu. Bir tane asisti var. İnceden böyle hani bazı pozisyonlar bulursa tek kişilik geri çekmeyle beraber Ling'e ve kendine pozisyon hazırlayabilir demiştik.
Bundan sonra işler değişecektir. Üst koridorda T iki T üç kalmamış durumda. Alt koridorda bir tane T iki mevcut.
Evet.
Ee, işler sıkıntı.
Ama orta bir tık daha değerli gibi oluyor ya bazen güçlendirmeye erişmek için falan. Ortadan ilk kule düşse iyi olacak gibi. Lord'un da canı yarım.
Sokmuyor tabii Paco.
Yok, buraya zaten ne gelecek isteği ne de gücü vardı Altmer tarafının.
Duvarlarını güzel dikiyor.
Dolayısıyla
Benim hayatım da öyle işte. Ne gücüm var ne ne isteğim var.
isteğim var diyor.
<laughs> Aynı duyguları yaşıyoruz.
<laughs> Bir hareketlilik şimdi Saviom üzerinde hasarlar vardı. Ona hemen destek geliyor. Pagur'un duvarı var. Zask'ın bu arada böceğiyle ciddi hasar.
Oo, Pago'yu çok güzel aldı.
Diğer tarafta bu arada baktığım zaman skor geliyor Saviom. Arkada bir oyun vardı. Pagu düşüyor. Tiara onu Hayabusa ile bulan isim. Böylelikle bir takas olmuş oldu ama ekşi yerde o çok daha önemli isimdi. Hatta röntgeni de bulursalar candan sıkılır.
Oo. Link.
Zushi aldı, kuleye attı. Link ultisini kullandı hedeflenemezle beraber.
Keserler mi? Kazuya mükemmel girdi.
Kazue röntgeni. Sen beni kuleye atarsan ben senin gelir canını alırım diyor ve düşürüyor.
Orada ufak bir röntgen çekildi.
<laughs> S iki G tarafı ona beşe kadar getirdi skoru.
Bugün modundayım. Bugün keyfim yerinde.
Bugün, bugün
Kule altına şu anda üst kulesi açmak için başlamış durumdalar. Kulenin patlamaları gitti. Konton canı alsınlar. Tekrardan çekti. Burada Kont direkt Kazuye'nin kritik hasarını ölüyor. Orta üst kulesini kaybettiler. Şu anda Lunar kule altında savunmaya devam ediyor. Tabii ki can çalmaya devam ederken bir yandan da üst kulesini düşürdüler.
Murano bitebilir ha.
Çünkü bu ultiyle beraber girdi. Lig skoru sahibi Zez.
Ama aman aman.
Ultisini attı.
Of.
Son vuruşlar geliyor.
Of.
Röntgen de düşüyor. Ve karşılaşma burada biter.
Maşallah.
S iki G Esports güne
Yani S iki G tarafının çok iyi performansı var.
performans iyi.
Günü bir sıfırla açtı diyecektin. Lafını böldüm, özür diliyorum.
E, yok estağfurullah.
Buyur buyur.
Ben alındım.
Buyur buyur buyur.
Ben alındım.
Ben dışarıda senin gönlünü alacağım. <laughs>